Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Malphite oynayacağız. Karşımızda Kemil var. Kemil şu an Twitch'e yardım ediyor. Evet, karşıda Twitch Jungle var. Kasarsa sıkıntı olabilir. Kasmazsa zaten sıkıntı yok. Arkadaşlar, evet, first first gank yedik.
Kasaplık kitabında var.
Direkt kaçalım. Öldüremezsin kardeşim. Niye boş boşuna koydun ki flash'ı? Şimdi direkt buraya teleportu atacağız. <laughs> Malphite çok sinir veriyor. Oo, bizim takımımızda Yasuo varmış. Bu arada ben bunu şimdi fark ettim ha. Ben Hero'yu pick dediğim gibi çıkıp bir şeyler izledim. Ben şimdi fark ettim, bizde Yasuo var.
Hassasiyet ustalığın göstergesidir.
Ye kardeşim hasarı. Tank bir Malphite yapacağım. Ürünlerden anlayacaksınız zaten. Ürünler ortağın pençesi. Şu anda görüyorsunuz zaten. Tahrip falan girdim kuleye vurmak için.
Hayatını değiştirmediği herkes başarısızdır.
Minyon almamı engelliyor bu adam. Oli şu anda
Kasaplık kitabında var.
iyi. Legion farmları çalmazsan sevinirim. Adam geldi, farm çaldı gitti. Sistem var mı diye bakıyorum. Bir. Bu zaten ebesinin nikahı kadar yavaşlatıyor. Bu da bir itiyor kakıyor. Bu da yavaşlatıyor. Ve büyü diren, yani şunun büyü direncini karşılar bence bu Merkür. Ha, sıvışma için alıyorum Merkür'ü ya. Mid'e gidelim.
Her anlaşmazlığın iki tarafı var. Benim tarafım ve yanlış.
Şimdi bir hareket yapacağız. Rezil olma garanti. Tamam. Rezil olmadık. W P. Tamam, en azından rezil olmadık. <laughs> Ben böyle sonuçlanacağını tam tahmin edemedim. Kesin kaçıracağım, öleceğim filan geçti aklımdan.
Şuradan hızlanmak için bastım. Şimdi at gibi koşarak buradan gideceğim. Lux totem olmasa neyse diyeceğim de Lux yetenek tutturamama becerisine sahip. Aga Lee Sin. Gel ejderi alalım Lee Sin. Normalde ben burada base atarım. Hiç umurumda bile olmaz ama bulut ejderi ulti süresini azaltıyor. Benim ultimin süresi çok uzun. Aga. Tamam. Yasuo sen orayı tek başına oynadın be. Yasuo montaj. Abi senin resmen bacaklarını kırdım. Sen niye kalkanlık vermedin bana ya? O adam bana onu salar mı? Yok. Nerede o? W P? Twitch kafana bir taş atsam öleceksin Twitch. Ondan asistimi yaptım. Kule beni gıdıklıyor. En azından asistimizi aldık diyelim. Shutdown'umuzu verdik ama onurlu verdik arkadaşlar. T P'yi attım, verdim şuraya T P'yi ya. Kime sövüyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya ben L P'mi alacağım. Az önceki mağlubiyetimin ardından. İyi oynamama rağmen kaybettiğim maçın ardından. Eş, kafana sismik kaya fırlatırım. Bak fırlattım. Boom.
Lux ömrümü çaldın Lux.
Benim seçtiğim yerde
Ya kaçıyorum ben, sana verdim bunu, kaçıyorum ya. E'yi basarsa ölürüm. Gelme Twitch. Tamam. Tamam arkadaşlar, hayatımızı kurtardık. Lux. Burada oyunculuk kokuyor ya. Yasuo vallahi oynuyor bu oyunu. Adam oyunu oynuyor. Burası açılmış zaten. beşte beş. Helalsin Yasuo ya. Vallahi Yasuo adamın dibisin. Yasuo adamsın. Yasuo öyle güzel bir Malphite kombosu yapamadık ama uzak dur benden Az Azir. Yasuo'nun ultisi yok şu anda. Adamın ultiye ihtiyacı mı var ya? <laughs> G G W P arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda az önceki Yasuo oynayışını aşırı beğendim. Dedim gel birlikte pire girelim. Yasuo Malphite oynayalım birlikte pire olarak. Dedim. Kendisi de sağ olsun kabul etti. Ya senle hiç uğraşmıyorum. Hayda. Onu atmasaydım çok sıkıntı olabilirdi. Güzel. İlk kanı eli dökse de Yasuo aldı yine en iyi. Vayne'e karşı nefes alamayacağız. Hero çok sıkıntı hero. Yani Vayne hariç her şeye okeyim ya. Acaba Sihirli Yıldız girse miydim bile diye şu an düşünmeye başladım. Bu adamı uzaktan Q'la dürterdik filan mantığıyla. Ya sen ölmedin mi gerçekten ya? Vayne'e karşı arkadaşlar oyun başında çok can çekişeceğiz.
Yok ya. Bir şeyler yaptım bu adama. Canını azaltmayı başardım. Ne yaptı bu adam? Şu anda erken oyunda bir üstünlük yakaladım. Rünler falan her şey aynı. Keşke sil yıldız yapsaydım. Arkadaşlar oyunun başını çok göremeyeceksiniz. Çünkü iki video birleştireceğim. Yani zaten bu oyunun başında şu an bir Vayne'i kesmem dışında bir aşırı atraksiyon yok. Anlatacak bir şey de yok. Vayne'e böyle kafasına al sana bir kaya diyerek kaya fırlatacağız. Benim ultimin onun ultisinden daha önce gelmesi lazım. Gidiyorum. W P. Çok güzelsin ama ya. Vallahi muhteşem bir detaysın sen. Ama bu sayesinde Vayne'i kestik. Artık vuracağız. Eni mi geliyor bana? Yo, Eni mid de. Jungle geliyor. Hem de arkadan geliyor. Çok kötü geliyor. Duvara saplayacak beni. Aa! Çok kötü oynadı. Vayne bu kötü oynayışın için teşekkür ediyorum. Çok mükemmel bir kötü oynayıştı. Niye hız vermedin bana? Hız almak için basmıştım onu. Ne yapıyor bu adam? Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aga ultim yok. Önünde duruyorum hasar tanklamak için biraz. Tamam. W P. Teşekkür ederim. Abi sen çok iyisin ya. Allah ben şurada atacağım base'e. Şu adama yardım ederim. Vayne de garibim biraz plate falan kassın. E, çünkü dodge'larını vermek istemiyorum arkadaşlar. Tank ve ejder ve ben de tanklık lazım yani bana. Bu adam ne yapıyor? Gank gidiyor oraya. Doğru olanı yapıyor. Ben niye görmedim ki? Kestiler onu. O adam kapı açtı gidiyor. Neyse hadi ejder alalım. O adam kaçacak.
Jungle gelirse direkt onu havaya atar zıplatırım. Güzel. Bayağı iyiyiz şu anda. Hemen base atıp gün ateşi pelerini bitiremeyeceğim. Şu adama gideyim. Şu adamın asistinde bulunayım. Biraz gold alayım, gün ateşi bitsin. Selam kardeşim. Abi çok güzel be. Şu Malphite'la adamların kafasına ulti atmak çok hoşuma gidiyor. Hemen burada base atacağız. Gün ateşi pelerini bitti. Vayne'in bize karşı küçük şansı da kalmamış ama plate'leri bayağı bir yemiş yani. iki üç kassın dedik adama. Adam çok güzel kasmış. Yasuo hemen Vayne'e intikam getiriyor. Yasuo Vayne'i ince ince kuşbaşı doğradı. Vayne öldü. Yasuo ne diyeyim ki takımı. Caps açık kalmış. Vayne birazdan çıldıracak. Aha. Hayır. Hayır Amumu. Bırak lan arkadaşımı. Ne yapıyorsun lan arkadaşıma sen? Beni öldür, arkadaşımı öldürme. Niye ben böyle fedakarlık yaptım? Gittim shutdown verdim. üç yüz gold. Vayne'e verdim bir de. Resmen dedim ki adama gel comeback at. Ya üstüne bir de Amumu öldü ya. Ya Amumu. Hayatını kurtardım. Kurtardım. Ölmeseydin keşke. Ya Amumu için hayatımızı kurtarmışken Amumu'nun ölmesi çok üzücü ve trajik oldu. Ya saldırılardan alınan hasarın yüzde on ikisini azaltacağım. Sonra çivili zırhı alarak Vayne'i bana vurdukça kendine vurmasını sağlayacağım. N P kardeş yazalım hemen şunu. O adam kapı mapı açtı geçti Brand ya. Al kardeşim, sana yardım edeyim. Çalacağımı zannettiniz değil mi? Yok, gerçekten de yardım ettim. Sen nereden çıktın eni ya? Al şunu hadi güle güle. Çoluk çocukla uğraştırma beni eniye. O adam ignite verdi, korktum, kaçıyorum. Ignite yok. Ay, o Warwick bende. O Warwick bende. Beyzat. O Warwick bende olamaz çünkü oyun bitiyor. Direkt şuraya T P'yi koyacağım.
Yasuo kardeşimin yanına geldim. Ultime on dört saniye var. Ultime altı saniye. Tanklıyorum. Böyle bir tanklamanın eşi benzeri yok ya. Yasuo'ya bak oğlum, nasıl vuruyor. Rüzgarı kesen insan. Havayı kesen insan. Yasuo'yu bırakın abilerim. Ablalarım. Hayır Yasuo. O değil, benim de canım çok az ya. Bir bası atacağım galiba. Al kardeşim güle güle. Ben kaçıyorum bu diyardan. Güle güle. Lan ben neye öldüm? Vayne vurmuş uzaktan. Orası tam Yasuo'luk alan ya. Yasuo'luk alan tam. Tam Yasuo oynadı orayı. Warwick neyine güvendi ki o canlı adamın üstüne koşuyor. Belki Q'la dodge'larım demiştir. Adam oynuyor ya. Ne yapayım ben? Force of Nature alabilirim. Force of Nature var ya. Eni vuruyor valla. Buralarda bir Brand var. Hayır, Bard var. Kaçta koşuyor? dört yüz yirmi yedi. Hop yedim bunu. Bir yavaşla kardeşim. Öl kardeşim. Sıra sende Warwick. Warwick direnme. Warwick çivili zırh var. Irkalama vuruyor, yapıyorsun bana vururken. Öldüm Warwick. Öldün, çık. B P. Yasuo jungle dönecek zaten. Aga be, Swain'in drama. Oha!
Hiç bakmadım, klavyeye bakmadan yazdım bu arada. Abi dört yüz otuz beş zırhla geziyorum ya. Tamam, stun'ı yok. Öyle bir stun yedim ki. Al şunu sen be. Yok böyle bir adam ya. Öyle bir stun yedim ki arkadaşlar, yok yani. Stun üstüne stun yedim. Ama bu oyun bitti galiba. Arkadaşlar iki oyun oynadık. İkisini de kazandık. Tabi bundan önce bir de Fizz oynamaya çalıştım. Onu kaybettim, o ayrı. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.